Gündem programından herkese merhaba. Dün 27 Mart Dünya Tiyatro Günü'ydü. Biz de konuğumuz oyuncu Özlem Öçalmaz'la birlikte tiyatro konuşacağız. Merhaba Özlem Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Ceylin Hanım, hoş bulduk. Nasılsınız?
Vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim konuk aldığınız için.
Tiyatro emekçilerinin de gününü, yani dün de olsa geçmiş olarak kutlamak istiyorum.
Çok mersi, çok teşekkürler.
İlk sorumla başlıyorum. Malum pandemiyle birlikte her sektör gibi tiyatrolar da yara aldı. Özellikle de özel tiyatrolar. Durum şu anda ne? Toparlayabildiler mi sizce?
Ya aslında tiyatrolar zaten yaralıydı. Pandemiyle beraber daha da ortaya çıktı bu yaranın büyüklüğü ve o yara daha da genişledi. Çünkü oyunlar oynanamadı, işte her şey kapandı. Haliyle tiyatrolar da kapandı. Bütün kapanan iş yerleriyle beraber. Ama aynı zamanda bu devlet desteğimiz olmadığı için birçok özel tiyatro kuruluşunun sahneler kapanmaya başladı. Yani iş yerinizin battığını düşünün. Yani sahnesini kapattığını düşünün. Bu sayede yani bunun yüzünden bir sürü özel tiyatro kendi sahnesini kapatmak zorunda kaldı. Bu durum tiyatro kooperatifinin oluşumu ve destekleriyle biraz böyle kamuoyuna taşındı. Ama hala çok önemli etkiler görmüş değiliz. Çünkü şey hala devam ediyor. Yani kapalı sahneler kapandılar ve geri dönemiyorlar. Bir de şu an biliyorsunuz malum pandemi bitti. Sonra yani yangınlar oldu. Şimdi ekonomik kriz yaşıyoruz falan. Sürekli böyle bir sürü olumsuz şey yaşanıyor. Bu tiyatroyu da çok etkiliyor. Bu gelen işte son elektrik faturalarına zamlar, doğalgazlar haliyle tiyatroları da çok etkiledi. Ve ödeyemez hale geldi birçok tiyatro kurumu. Devlet de tabii bu konuda yeteri destek veriyor ama yeteri kadar destek sağlanamıyor. Yani sadece tiyatro mesleğine sahip olan, bu işi icra etmek üzere çalışan insanlar değil, Türkiye'deki birçok meslek grubu da aslında zorluk yaşıyor ekonomik koşullardan ötürü ama tiyatrolar çok yalnız kaldı biraz devlet tarafından ama seyircimiz sağ olsun sahip çıktı bize. Yani şu an hiç olmadığı kadar pandemideki o sıkışıklıktan sonra bir açılmalar yaşandı ve tiyatrolar şu an seyircilerine kavuştu ve seyirciler yoğun ilgiyle tiyatrolara gidiyor. Bu bence en önemli şey. Yani devletin sahip çıkamadığı noktada seyirci sahip çıkıyor tiyatrolara, oyunlara giderek destek olarak ama bu sadece yani bir tiyatronun dönmesini sanırım %20'sini falan karşılıyor. Yani Başka bir politika ve başka bir prosedür işlemesi gerekiyor ki daha refah seviyesine ulaşsın. Tabii hep tiyatrolardan bahsediyoruz ama tiyatrocular da tabii ki zor durumda yani haliyle tiyatrolar kendilerini gerçekleştirip yaşatamadıkları için. Konu daha tiyatroculara yani kişilere gelmiyor bile mevzu yani ben nasıl kazanıyorum?
Büyük bir ekip işi zaten, tekniğinden oyunculara kadar.
Tabii bir sürü sahne emekçisi zor durumda kalıyor haliyle. Yani orada sadece oyuncu yok ki dekoratör var, ondan sonra dekorcu abilerimiz var, ışıkçı abilerimiz var, kostümcü abla, yani bir sürü o işin emekçisi insanlar var ve herkes para kazanamıyor ve biz de kazandığımız para maaş üzerine değil zaten. Ödenekli tiyatrolar yani şehir tiyatrosu, devlet tiyatrosu gibi para, maaş, aylık maaş alıp çalışan insanlar değiller. Oyun başı para kazanılıyor. Hani sigortalardan falan söz etmiyorum bile yani onlar artık başka bir case olarak duruyor orada. Yani bilmiyorum, insan içinde tutku ve sevgi olmasa çok da kolay yapabileceği bir meslek durumu değil yani. Delilik işi çünkü. Yani ancak severek, tutkuyla olabilir böyle bir şey diye düşünüyorum yani. Çok
Aslında pandemiden ve şu anda mevcut ekonomik durumdan bahsederek sıkıntıları dile getirmiş olduk. Fakat bu ülkede sanki hep biraz tiyatro daha nasıl söylenir bilemedim. Hani dediniz ya yalnız bırakıldık diye. Aslında bu daha uzun süredir gelen bir durumdu. Neler yapılabilir sizce değişmesi için?
Ya aslında böyle hep çıkıyoruz, bir sürü meslektaşım da arkadaşlarım da çıkıp hep tiyatroların desteğe ihtiyacı olduğunu söylüyor ama bence tiyatronun en büyük desteği seyirci. Yani bizim burada seyircilerimize sahip çıkmamız gerekiyor. Aslında tiyatroya seyirci gelirse zaten tiyatro sahipsiz kalmıyor ve kendini döndürüyor. Seyircinin tiyatroya gelmesi teşvik edilmeli. Yani biz şimdi tamam sahipsiz kaldık da halk da sahipsiz kaldı. Yani kimse para kazanamıyorsa nasıl gelecek kardeşim yani tiyatroyu o parayı verip izleyecek? Yani devletin aslında tiyatroyu değil de seyirciyi desteklese belki doğrudan tiyatro da desteklenmiş olacak. Yani böyle bir kültür politikası oluşmalı bu ülkede. Yani biz tiyatrolar işte aç kaldık, iş yerimiz kapandı falan diye böyle kendimizi yırtıyoruz falan ama burada ana problem bence bir kültür. Yani bir kültür oluşması gerekiyor ki toplumda. Seyirci zaten tiyatroya ihtiyaç duyup ayda mesela 2 oyun olarak devlet tarafından desteklense özel tiyatroya gidebilme böyle bir ödenek sağ. Şu an mesela hayal kuruyorum yani. Seyirciler bu sayede tiyatroya alışkanlık haline gelecek ve bir ihtiyaç doğacak ve politika oluşacak. Yani biz onlar için, halk için de çok gerekli değiliz yani. Gerçekçi olalım. Tamam ben çok severek gönülden yapıyorum ama pandemide gördük. İlk kapanan şeyler tiyatrolar, müzik salonları falan filan oldu yani. Çok umurlarında değiliz.
Bu ancak yani halkın tiyatroya zamanı ve motivasyonu olacak ki halk da o seviyeye gelecek. Biz o zaman bir beraberlikle karşılıklı olarak mutlu olacağız. Yani burada devletin seyirciyi tiyatroya destekleyen bir politikası olmalı bence. Yani biz zaten tiyatrocu olarak bu işi tutkuyla yapıyoruz. Bizim tutkumuz zaten çok güçlü. Yani bizi hiçbir şey yıkamıyor. Gene herkes yapmaya devam ediyor. Ama paralı ama parasız bu işi gönülden yapan bir sürü emekçi arkadaşım var. Ben de zamanında yaptım yani çok komik rakamlara falan. Çünkü bu sürdürülebilirlik ve devamlılığı açısından çok önemli. Yani aldığım haz ve mutluluk, bilmiyorum, bir bankacının yani çok iyi bir havale yaptığında hazla eşdeğer değil yani, başka bir şey var bu işin büyüsünde, tılsımında. O yüzden ben isterim ki devletim kültürümüzü, halkımızın kültürümüzü yükseltsin ve tiyatroyu teşvik etsin izlemeye. Zaten biz çok güzel yerlerde buluşacağımızı düşünüyorum. O zaman mutluluk ve huzur içinde bu işi refah içinde yapacağımıza inanıyorum.
Bu konudaki politikalar değişsin ki tiyatroda gerçekten hak ettiği değeri görebilsin. Biz de böyle diliyoruz.
Evet.
Ve Selçuk Yöntem, Okan Bayülgen'le birlikte oynadığınız Amadeus oyunu ilk günden beri kapalı gişe gidiyor.
Evet.
Nasıldı bu iki usta isimle oynamak, aynı sahneyi paylaşmak?
Maşallah. Yani çok tecrübeli insanlar, özellikle Selçuk Yöntem. Benim için gerçekten hayat okulu gibi oldu. Ben hiç bu kadar profesyonel bir işin içinde, yani prodüksiyon anlamında söylüyorum bunu ve bu kadar ünlü isimlerle bir arada olmamıştım. Daha farklı dinamikleri varmış. Bunları öğrendim. İşte daha profesyonel bakmayı bana aşıladı ve onların tecrübelerinden ve oyuna yaklaşımlarından, sahne deneyimlerinden faydalandığım bir süreç oldu ve devam ediyor. Gerçekten özellikle Selçuk Yöntem usta bir isim. Okan Bayülgen de aynı şekilde kendi mesleğinde daha çok televizyon olarak yapsa da güzel bir buluşma oldu. Yani ben kendim için yeni doğmuşum gibi hissettim. Yani ben zaten tiyatrocuydum ve yapıyordum bu işi. Ama bu iş birazcık daha beni popüler anlamda daha bilinir kıldı. O açıdan çok mutluyum. Bence bu kadar önemli bir işin içinde olmak da benim için çok değerli. Başta Sadri Alışık ekibi ve PU Entertainment olmak üzere bu fırsatı bana verdikleri için çok teşekkür ederim onlara burada. Çok değerli onlarla bu sahneyi paylaşmak. Seyircilerimiz de sağ olsun ilk günden beri gerçekten hiç yalnız bırakmadılar. Full gidiyoruz hala. Yani sanırım 60. oyunumuzu falan bitirdik. 70'e doğru gidiyoruz. Ankara'da turnelerimiz oluyor. 7 Nisan, 8, 9, 10 Nisan oradayız. Sonra geleceğiz İstanbul'a. Zorlu PSM'de oynayacağız. Yazın da devam ediyoruz. Bir tane de AKM eklendi. AKM Büyük Salon'da oynayacağız. Bunu da ben şu an galiba ilk defa kamuoyuna duyurmuş oluyorum. Daha bizimkiler duymadılar ama o çok mutluluk verici bir etkinlik olacak bizim için.
Biz biraz şanslı bir ekiptik. Yani pandemi döneminde de biz arada girip oynadık. Biz bir sonraki sene açıldı sahneler. Yarı kapasiteyle girdik oynadık. Ve gene seyircinin ilgisi tamdı. Yani müthiş bir işin içerisindeyim. İnşallah böyle aynı şeyle devam eder tüm sezonlar boyunca diye diliyorum ve umut ediyorum.
Peki dizi sinema oyunculuğuyla tiyatro oyunculuğu arasında aslında epey fark var. Siz nasıl özetlersiniz?
Yani bir kere orada kestik diye bir şey yok yani. Hani tiyatroda ben bazen mesela yeni bir oyunda şey hissettim. Şu an çok kötü gidiyor kendi açımdan bir şey çok yanlış oynadım. Tam istediğim gibi giremedim. Yani şu an burada dünya dursa buraya bir şey düşse falan. Şu an hani bir kessek ve yeniden başlasak falan istediğim anlar olmuştu bir iki kere sahnede. Ama tiyatroda böyle bir şansımız yok maalesef. Yani o günkü oyun neyse onun dinamiğiyle devam etmek zorundasın. Aslında her gün aynı şeyi oynuyorsun ama aynı şey değil. Çünkü o gün sen başkasın, ne bileyim o gün musluğun patlamış oluyor, geç kalmış oluyorsun ya da o gün ülkede bir şey olmuş oluyor, kar yağıyor işte. O gün mesela son bir iki oyun önce kar yoğun yağışı vardı ve yollar böyle kapanacak mı kapanmayacak mı telaşını hem seyirci hem biz karşılıklı olarak hissettik ve oyun o enerjiyle devam etti. Mutlu bir günde daha farklı oluyor. Hem oyuncu hem seyirci. Yani capcanlı bir şey olduğu için karşılıklı enerjilerin çarpışmasıyla yeniden doğuyor o oyun. Her oyun farklı oluyor aynı diyaloglar olsa da. Dizide bu şansı yakalayamıyorsun. Yani bir bütün performans akışı tamamlayamıyorsun. Orada bir sahne olmadığı zaman kesiyorsun yakını tekrar. Orada yani şansın daha fazla. Beğenmediği zaman bir şey yeniden hadi çekiyoruz oluyor. Bize tabii bu sürece ulaşabilmek için çok sık prova yapıyoruz oyun çıkmadan önce. Biz 34 prova falan yaptık. Gerçi bu kadar büyük bir prodüksiyonlu, bu kadar kalabalık ve uzun bir oyun için 34 çok kısa bir gün, 34 gün. Ama alnımızın akıyla çıkardık. O prova şansı bizim o kestik, yeniden başlayalım dediğimiz yer provalarda yaşadığımız anlar. Dizilerde bu daha farklı ilerliyor. Yani hani kamera orada giriyor, yani başka bir şey var orada. Orada daha minimal oynuyorsun. Burada yani kamera senin duygularını görüyor. Tiyatroda duygularını anlatıyorsun, yansıtıyorsun. Aradaki fark zaten en önemli bu bence. Nüans farkı.
Sosyal medyanın sık kullanılmasıyla birlikte artık seyircilerin yorumunu da çok fazla görebilir olduk.
Evet.
Bu noktada da tiyatro yapmış oyuncularla hiç yapmamış oyuncular arasındaki farkı da bazen bulup yakalayabiliyorlar.
Ha tabii tabii artık şeyler yani. Yani böyle bir sürü oyuncu var ya televizyonda, hani tırnak içinde dizi oyuncularımız.
Hı hı.
Bazıları yani sadece baby face oldukları için oradalar. Daha işte güzeller, güzel bakıyorlar. Yani orada fotoğraf önemli oluyor ama seyirci artık şey istiyor. Bu çok naylon yani plastik.
Duygu yok, şey yok, güzel oynayamadığını anlayabiliyor. Yani dizilerde de artık iyi oyuncu, kötü oyuncu ayrımı çok net anlaşılıyor. Yani seyirci oyunculuk konusunda çok eğitimli bizim ülkede. Yani iyi oyuncudan anlıyorlar, kötü oyuncudan da anlıyorlar. Onların yorumu o yüzden çok değerli oluyor.
Peki oyuncu olmak isteyenlerin sayısı epey arttı. Yani bu soru da muhtemelen daha önce size yöneltilmiştir. Ne önerirsiniz?
Dirayet, direnme gücü, iyi bir psikoloji.
Ama en önce gerçekten isteyip istemediğini anlamaları gerekiyor sanırım en başta.
Ya zaten bizde Türkiye'de özellikle şöyle bir algı var. Yani oyuncu herkes olabilir. Yani öyle bir durum var. Evet, bu arada olabilir yani. Televizyona çıkıp herkes oyuncu olabilir. Yani o kadar basit bir şey televizyon yani. Bir mobilya demişti Haluk Bilginer biliyorsunuz.
Hı hı.
Televizyon işleri için. Televizyon mobilya, o yüzden oraya uygun bir renksen, uygun bir kumaşsan evet orada bir şeyler yapabilirsin ama tiyatro öyle değil. Hiçbir zaman da öyle olmadı. Şu an yeni bir akım başladı biliyorsunuz. İşte ünlüler, selebritiler tiyatro yapıyorlar falan. Bazı işler olmuyor. Yani kusuyor sahne. Orada yemiyor yani. Bunu da seyircimiz anlıyor zaten ve artık korkmadan yorumlayabiliyor yani. Hani sırf ünlü münlü falan diye sahne yemiyor çünkü.
Süremizin sonuna yaklaştık ama toparlamak isterseniz söylemek istediklerinizi alabilirim.
Her şey, dur tam cevabını veremedim. Aslında o şeyi sormuştunuz. Oyuncu olmak isteyenler hani ne yapsınlar?
Hı hı.
Yani bir kere okumaları gerekiyor. Bol bol kitap okumaları, izlemeleri, gözlem yapmaları. Gerçekten bu işi isteyip istemediklerini yani hazırlar mı? Çünkü o tutku yoksa o iş olmuyor yani. Hani bu normal bir meslek gibi değil. Evet, bu benim bir işim ama bir parçam da aynı zamanda. Yani ben gittiğim zaman, o işi yaptığım zaman mutlu oluyorum yani. Türkiye'deki birçok insan işine gittiğinde mutsuz oluyor. Biz bir de üstüne para alıyoruz bu işi yaptığımız için. Yani para vereceğimiz bir şeyken açık olmaları gerekiyor. Yani kafadaki hiçbir dar görüşlülük kalmaması gerekiyor. Çünkü sanat böyle bir şey. Bunu gerektiriyor. Bir sanatçı olmak gerekiyorsa her şeyi anlamak gerekiyor empatiyle. Donanımlı olmak gerekiyor. Yani illa güzelsin, bir şeysin, yakışıklısın diye bu iş olmuyor. Özellikle çünkü böyle bir algı var. O yüzden başta da onu dedim.
Hı hı.
Yani şimdilik aklıma gelenler bunlar aslında çok uzun başlıklar, yani altında konuşulabilecek konular bunlar ama süremiz dar. Böyle bitireyim.
Çok teşekkür ediyoruz vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. Gidiyorum.
Özlem Özel...
Görüşürüz.
Görüşürüz. Özlem Öçalmaz konuğumuzdu. Tiyatro hakkında sohbet ettik. Gündem programının yeni bölümünde görüşmek dileğiyle.